Ana da burada olabilir ama görebiliyor musunuz? Yani sanatsal bir çalışma. İlgilenmezsen arıyla arı böyle kendi işini kendi yapar. Bütün deliklerde yavru var maşallah. Tamam, sen şunu bir tutar mısın? Bir bakalım ana. Buna da bir bak, anayı bulabileceğim mi?
Olmaz kalsın.
Öyle kalsın o ya, yapacak bir şey yok. Mükemmel bir bal kemeri ve yavru. Arının ırkı Karniyol F bir. Altına bir bakalım. Hızlıca. Görüyorsunuz körük yok arkadaşlar. Bir kere fıslattık. Arı aşağı indi. Sonra bir körük daha. Yanarsa tabi. En son bir ham vermişiz bunun burasına. Bir bakalım ne yapmış.
Hocam.
Maşallah kurt olmuş. Bunu da buraya dikelim. Bundan acil paketlerini almak lazım. Bal gelmiş bayağı bir. Çırpın.